Kanalımıza en çok gelen sorulardan birisi şu: hocam benim bir yerim var, işte bulunduğumuz yerden 10-15 kilometre ötede bir yerimiz var veya köyde evimiz var ama biz orada yaşamıyoruz. Oraya bir kümes kursak, haftada bir sefer gelip gitsek, yemlerini sularını koyup haftada bir sefer gelip gitsek hayvanlara bakabilir miyiz? Kümes hayvanı yetiştirebilir miyiz? İşte o sorunun cevabı burada arkadaşlar. Bakın, bu hayvanlara bir haftalık değil bir günlük bile bakımı ihmal ederseniz başınıza olmadık şeyler gelebilir. Arkadaşlar bakın, nerede o? Şu hayvan hasta. Horozun kanadının altında olan. Onunla birlikte bu da hastaydı. İkisine iğneye başlamıştım. İkisi de hemen hemen aynı gerilikteydi. Buna 2 gün önce iğneye başladım. Buna da bir sefer iğne vurdum. Bir 3 gün daha devam edecektim. Ama dün gün boyu işim vardı. Sabah erkenden dışarıya çıktım. Akşam geç vakit eve geldiğimde artık kümeslerde de hayvanları dışarıya çıkartmamıştım yağmur ihtimali nedeniyle. Yani kümeslere gelip de bakmadım ne olmuş ne gitmiş falan diye. Sabah gelip baktığımda bu hayvanın ölmüş olduğunu gördüm. Dün eğer ki bu hayvana bir iğne ilaç yapabilmiş olsaydım bu hayvan kurtulacaktı. Arkadaşlar 6 aydan beri büyütmeye çalıştığımız bir hayvandı. Hem insanın canı sıkılıyor, bunca emeğin boşa gitmesi gerçekten can sıkıcı. Aynı zamanda yani 6 ay boyunca kim bilir ne kadar yem yedi, sana masraf çıkardı ama basit bir nedenden dolayı ölüp gitti. Küçük bir bakımsızlık veya küçük bir ihmal nedeniyle ölüp gitti ve bunca emek boşa gitmiş oldu. Hem can sıkıcı bir olay, kümesinden bir hayvan kaybediyorsun, hem de onca masraf boşa gitmiş oluyor. Onun için bu sorunun cevabına kesinlikle hayır diyorum. Kümes hayvanları günlük ve belki de bazen anlık bakım isterler.